Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, astroloji kanalına hoş geldiniz. Ekim ayı aylık burç yorumları için birlikteyiz. Eylül'ün bizi böyle bir baştan aşağı böyle bir titretmesinden sonra Ekim ayı biraz daha sakin geçecek ki Eylül hala devam ederken gerçekten gündemi yoğun. Bu yılın en gündemi yoğun aylarından bir tanesiydi diyebilirim. İyisiyle kötüsüyle gerçekten Eylül yoğun, zihinsel olarak, hareket olarak yoğun bir aydı. Şimdi Ekim ayı bizim için biraz daha stabil bir ay olacak. Bu arada sizin için tabii ki stabil derken atlamadan doğum gününüz kutlu olsun sevgili teraziler. Gerçekten harika bir ay olsun sizler için. Dilediğiniz dileklerin ay bitmeden gerçekleştiğine şahit olduğunuz bir ay sizlerle olsun diyerek başlıyorum. Sizin için ay başlarken kişisel görünüşünüz, özgüveniniz, kimliğiniz, yaşam yönünüz ön planda olacak. Kendinizi daha fazla ifade etmeye, sahneye çıkma, dikkatleri üzerinize çekme zamanı diyebilirim. Hem özel hayatınızda hem de iş yaşamınızda kim olduğunuzu daha net göstermek isteyeceksiniz. Kendi isteklerinize odaklanmak, yeni planlar yapmak ve başlangıçlar için oldukça uygun bir ay içindesiniz. Yeni kişisel hedefler belirleyebilirsiniz. Hayatınızda radikal bir değişim kararı alabilirsiniz. Dış görünüşünüzde estetik değişiklikler, imaj yenilemeleri ya da yeni bir tarz benimseme gündeminde olabilir. Çevrenizde daha dikkatli, böyle insanların dikkatini çekeceği, dikkatlerin üzerinde olduğunu, dikkatlerinin üzerinizde olduğu bir dönem aslında. Liderlik rolü üstleneceksiniz. İnsanlar sizi böyle izlemekten, sözlerinizi dinlemekten, sizin peşinizden gelmek istemekten aslında tarafta olacaklar. Bu ay kendinize olan güveninizi test edeceğiniz ve daha görünür olacağınız bir süreç olacak. Ayın ilk haftalarında maddi konularla ilgili zihinsel bir yoğunluk yaşanacağını söyleyebilirim. Gelirler, harcamalar, yatırımlar ve sahip olduklarınız üzerinde daha derin düşünmeye başlayacaksınız. İlk hafta sonrası ay sonuna kadar neredeyse. Yeni bir iş fırsatıyla gelir artışı için görüşmeler yapabilirsiniz. Harcamalarınızı yeniden planlayarak bütçe kontrolleri sağlayabilirsiniz. Maddi güvenliğiniz için yatırım araştırmaları ya da kredi, borç, sigorta gibi konularla da ilgilenmek isteyebilirsiniz. Bu ayın en önemli olaylarından bir tanesi Koç burcunda gerçekleşecek olan dolunay. En çok etki alacak burçlardan biri de sizsiniz. Çünkü tam karşıt burcunuzda gerçekleşecek bir dolunay olacak. İlişkiler, evlilik ve ortaklık alanında bir tamamlanma getirecek size. Uzun süredir devam eden bir ilişkinin geleceği netleşebilir. Ya da bir ortaklığınız varsa iş ortaklığınızda kritik bir karar da gündeme gelebilir.
Partnerinizle, evliliğinizde, ilişkinizde, ilişkinizin gidişatı hakkında önemli bir yüzleşme sizleri bekliyor. İlişkide ayrılık ya da evlilik kararı gibi keskin dönüm noktaları olabilir. Artık bu yolda ya tamamlanma ya da bitirme kararı istiyorum diyebilirsiniz. Gri alan istemiyorum, ben netlik istiyorum ilişkide. İlişkimiz güçlüyse, köklüyse bir üst mertebe, değilse artık herkese elveda. Evlisiniz, belki bir üst mertebe çocuğunuz olsun istiyorsunuz. Çocuğunuz var, yeni bir yatırım yapmak istiyorsunuz. Ev alalım, yazlık alalım, şuraya seyahat planlayalım, şuraya gidelim. Yani hayatınızda, ilişkinizde, ilişkinizi netleştirecek, tamamlayacak bir olayların yaşanmasından bahsediyorum. İş ortaklıklarında anlaşmazlıklarınız varsa bunlar sona erebilir ya da yeni bir yol haritası çizebilirsiniz. Bu dolunay ben mi biz mi sorusunu önünüze getiriyor olacak aslında. Ayın ortasında hem çekiciliğiniz hem de sosyal uyumunuz artıyor olacak. Daha dikkat çekici olacaksınız. İnsanların ilgisini kolayca üzerinize çekeceksiniz. İlişkilerinizde daha tatlı ve uyumlu bir dönem başladığını söyleyebilirim. Kendinizi daha estetik ve zarif bir şekilde ifade ediyor olacaksınız. Sosyal çevrenizde beğeni, romantik ilişkilerde daha şanslı bir dönem sizleri bekleyecek. Aynı zamanda dış görünüşünüzle ilgili estetik dokunuşlar yapmanız da mümkün. Ve 21 Ekim'de sizin burcunuzda bir yeni ay gerçekleşiyor. Sizin için yepyeni bir dönemin kapıları açılıyor diyebilirim. Hayatınızda yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Kendinize yeni bir yol belirleyebilirsiniz. Bu yeni ay kişisel anlamda güçlü bir dönüşüm noktası olacak sizin için. Hayatınızda uzun süredir ertelediğiniz bir olay, bir iş, bir konu, bir düşünce, kendinize yatırım varsa bunun için ilk adım atılabilir artık. Yeni bir iş, yeni bir ilişki ya da kişisel bir proje başlayabilir. Dış görünüşünüzle ilgili önemli değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. İmajınızı yenileyebilirsiniz. Kendinize güveninizi arttıracak adımlar atmanız bu ay çok mümkün diyebilirim. Ve Neptün gerileyerek Balık burcuna geri dönüyor olacak. İş hayatı, günlük rutinleriniz, sağlık konularında biraz bulanık, flu ama aynı zamanda ilhamlı bir dönem başlıyor sizin adınıza. Net olmayan durumlar sizi zorlasa da yaratıcılığınızı besliyor olacak. İş hayatınızda görev tanımları veya iş planları ile ilgili belirsizlikler yaşanabilir. Sağlıkla ilgili net olmayan ama dikkat gerektiren konular gündeminizde olabilir. Spiritüel ya da sanatsal yönünüzü günlük hayatınızı daha fazla entegre etmeye ihtiyacı da hissedebilirsiniz. Ay sonuna geldiğimizde Maddi konulara biraz daha odağınız kayacak. Gelirleriniz, yatırımlarınız, harcamalarınızla ilgili önemli kararlar almak isteyebilirsiniz. Maddi güvende olma ihtiyacınızın artacağını söylemeye çalışıyorum aslında. Gelirlerinizde artış sağlayacak yeni fırsatlar, yatırım planları, birikimlerinizi daha stratejik bir şekilde yönetme şansı yakalayacaksınız. Harcamalarınızda daha dikkatli olmanız gerekebilir. Özellikle büyük alımlar yapacaksanız bu konularda acele etmemenizi öneririm. İletişim, yakın çevre, eğitim ve kısa yolculuklarda hareketlenme başlayacak ayın son günlerinde. Konuşmalarınız daha açık, neşeli ve iyimser bir tonda olabilir. Kardeşlerinizle olan ilişkilerinizde daha yapıcı ve keyifli bir iletişim kurabilirsiniz. Sosyal medyada daha aktif olabilirsiniz. Yazılı işlerde başarı yakalayabilirsiniz. Evet, sevgili teraziler ve yükselen teraziler, Ekim ayı için anlattıklarımı toparlayacak olursam Ekim ayı sizin için tam anlamıyla bir yenilenme dönemi olacak. Ayın başında kendi kimliğinizi ortaya koyarken maddi konulara yoğunlaşacaksınız. Sonrasında önemli bir karar noktası, bitişler ve yeni bir düzene geçiş ilişkilerde gündemleriniz olacak. İlişkiler açısından gerçekten önemli bir dönem sizleri bekliyor. Hem çekiciliğiniz artacak hem sosyal uyumunuz güçlenecek. Zaten doğum gününüz bol bol sosyalleşeceksiniz, kendinizi göstereceksiniz. İnsanlar sizleri böyle beğenecek, takdir edecek ve maddi konulara biraz daha ışık tutulacak bir ay yaşayacaksınız diyebilirim. Özetle bu ay sizin için hem kendinizi yeniden tanımladığınız, hem ilişkileriniz, maddi durumunuz ve sosyal çevrenizle ilgili büyük adımlar attığınız bir süreç olacak. Kendinize güveniniz artacak ve hayatınızda yepyeni sayfalar açacak Ekim ayı sizleri bekliyor. Hayatınızda doğum gününüzde mum üflerken dilediğiniz, mum üflemenize de gerek yok. İçinizden, kalbinizden geçen o dilek bu ay bitmeden sizlerle olsun sevgili dostlarım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.